Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar, karşımızda Bitcoin'de çok önemli bir grafik var ve bu grafiğe bakmadan önce Bitcoin bildiğiniz üzere 22.500 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaptı. Yaklaşık 21.000 dolar seviyelerinden. Ve burada Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin aralıksız bir şekilde şu an yükselişe devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bu grafikte bizlere çok önemli bir data sağlıyor. Bu data ne? Piyasada açılan pozisyonların arttığını mı yoksa azaldığını mı gösteriyor ve aynı şekilde piyasada açılan pozisyonlardaki kaldıraç oranlarının ne durumda olduğunu gösteriyor. Bunlara dayanarak sizlere şimdi piyasanın dataları ile ilgili bir yorum yapacağım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin FTX manipülasyonundan önce bildiğiniz üzere kaç bin dolar seviyelerinde işlem görüyordu? Yaklaşık 21 bin dolar seviyelerine kadar çıkmıştı. Ve o bölgeden sonra FTX manipülasyonu geldikten sonra fiyat nereye kadar indi? Yaklaşık 15 bin dolar seviyelerine kadar indi. Peki bu mor o süreçte ne yaptı? Mor bize ne gösteriyor? Open Interest'i gösteriyor. Open Interest'te piyasada açılan pozisyonların arttığını mı yoksa azaldığını mı gösteren bir indikatör. Ve baktığımızda Open Interest'in de azaldığını görüyoruz FTX düşüşüyle birlikte. Bu da bizlere FTX olayı düşerken insanların pozisyonlarının genellikle likidite edildiğini ve bununla birlikte pozisyonların büyük bir çoğunluğunun kapandığını gördük. Ve aynı şekilde buradaki kaldıraç oranı, yani kırmızı çizgiler de bize kaldıraç oranını temsil ediyor. Kaldıraç oranında bununla birlikte geri çekildiğini gördük. Ondan sonra ne oldu? Bitcoin kademe kademe yatay bir şekilde gitmeye devam etti. Ve ardından bugün itibariyle gördüğünüz üzere tekrardan pozitif tepkilerini almaya devam ediyor. Son bir haftada da yaklaşık 16.000 dolar seviyesinden 22.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Peki burada Open Interest ile Leverage Ratio ne yaptı? Yani açılan, bakın mora baktığımızda açılan pozisyon oranlarını gösteriyor. Mor arttığını görüyoruz. Morun artması demek piyasada açılan pozisyonların fazlalaştığı demek. Ama leverage ratio'ya baktığımızda, yani kaldıraç oranına baktığımızda o şekilde net bir bariz bir şekilde bir artış göremiyoruz. Bu da bizlere bu yükselişin spot taraftan desteklendiğini, yani bir nevi balinalar tarafından desteklendiğini ve bu momentumun hala yukarı yönlü devam etme ihtimalinin olduğunu gösteriyor.
O yüzden arkadaşlar bu verdiğim seviyeleri yakından takip ediyoruz ve bunların bizim için ne kadar önemli seviyeler olduğunu biliyoruz. Siz de Google'a gidip bu veriyi takip etmek istiyorsanız Bitcoin Open Interest ve Leverage Ratio yazarak bunu görebilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen zaman kaybetmeden teknik kısma arkadaşlar baktığımızda Bitcoin tarafında ısı haritaları bize neyi temsil ediyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olabileceğini gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar Bitcoin tarafında? Bakın bu yükseliş gelmeden önce yaklaşık 20.000 dolar seviyelerinin kısa vadede önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu alandan bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin ne yaptı? Bakın 20.000 dolar seviyelerinden kademe kademe 23.000 dolar seviyelerine kadar tekrardan yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın Bitcoin'de kesinlikle ve kesinlikle 20.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın eğer Bitcoin'de 20.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden ben burada 20.000 dolar seviyesini önemsiyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyorum. Ve aynı şekilde bu şu an baktığımızda fiyat 23 binlerden işlem görüyor ve bu bölgede bizim için önemli bir direnç alanı. Ama Bitcoin kısa vadede güçlü duruyor. O yüzden bunları da bilmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda neler oluyor? İsterseniz hemen bunu değerlendirelim. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi arkadaşlar sizlere fiyat şu bölgeden beri ne diyorum? Bakın sizlere bu gri alanın yani yaklaşık 16.000 dolar seviyesiyle 16.800 dolar seviyesi arasının çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim ve Bitcoin ne yaptı? Bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde yaklaşık 23.000 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş yaptı. Biz bu hareketi Katıla Özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Sizler de Katıla Özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak Katıla Özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dünkü yayınımızda bildiğiniz üzere her gece çift 00'da da yayında oluyoruz. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın şu alanın Bitcoin'de 22.800 dolar seviyelerinin bir sonraki hedef olduğunu söylemiştim ve bugün itibariyle Bitcoin'in bu alandaki likiditeyi aldığını da gördük. Şimdi bizim burada bakın bir sonraki hedefimiz muhtemelen 25.000 dolar seviyeleri diye düşünüyorum ben. Ya bu tabii ki de benim kendi düşüncem. 25.000 dolar seviyelerine doğru önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında bu yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimali var. O yüzden burada dikkatli olalım. Bakın direkt bu bölgeden körü körüne işlem girmek benim açımdan çok riskli. O yüzden ben yapmıyorum bunu. Ama burada dikkatli olacağız ve riski yöneterek gideceğiz. Fiyatın 25.000 dolar seviyesinden veyahut da bu alandan alacağı reaksiyonu önemsiyorum. O yüzden bu alanlarda biraz daha izleme taraftarıyım.
Ve aynı şekilde eğer fiyat bu bölgelerden bir düzeltmeye giderse arkadaşlar, bakın burada Bitcoin'in ilk düzeltme yapabileceği seviye yaklaşık 20.000 ile 19.000 dolar seviyesi arası. O yüzden bu alanları yakından takip ediyoruz. Bakalım neler olacak, zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında da sizlere kaç gündür ne söylüyorum? Fiyat yükselişe geçmeden önce bakın ne söylemiştik arkadaşlar Ethereum'da? Yaklaşık 1150 dolar seviyesiyle 1050 dolar seviyesinin Ethereum'da önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu alandan bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve bakın Ethereum yaklaşık 1100'den 1650 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi burada Ethereum'da bu bölge önemli bir direnç bölgesi. Bakın bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ve bizim burada Ethereum tarafında bu bölgenin üzerine doğru bir kırılım görmemiz lazım. Eğer hem altcoin'ler tarafında hem de Ethereum tarafında bu alanın yukarı yönlü kırılmasını istiyorsak. O yüzden Ethereum'da bu alanı önemsiyorum. Yaklaşık 1674 puan seviyelerini ve bu bölge üzeri bir tutunabilirliğin bizleri Ethereum tarafında da yukarı götürebileceğini düşünüyorum. Yaklaşık 1900 dolar seviyelerine doğru. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim Ethereum tarafında şu bölgenin altına doğru, yani 1300 dolar seviyelerinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. ABD piyasaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa Bitcoin ve altcoin'ler onunla birlikte güçlü durur. Eğer ABD piyasaları zayıf durursa Bitcoin ve altcoin'ler onunla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere S&P 500 endeksi tarafında ne söylemiştim? Bakın 4100 ve 4200 puan seviyesinde ABD piyasaları tarafında önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın o bölge üzerinde bir tutunabilirlik yapması gerektiğini söylemiştim. Ve bunu hala göremedik. Biz eğer bu yükselişin onaylanmasını istiyorsak benim açımdan S&P 500 endeksi tarafında 4100 ve 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 3750 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Bakın dolar endeksi güçlü durursa eğer ABD piyasaları da bununla birlikte zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa ABD piyasaları ve kripto para piyasası güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi dolar endeksine baktığımızda bakın arkadaşlar 101 puan seviyesi çok önemli bir destek bölgesi.
O yüzden burada dikkatli olalım. Şu an dolar endeksi önemli bir destek bölgesine geldi ve dolar endeksinin bu alandan vereceği reaksiyon bizler için inanılmaz önemli. O yüzden ben burada 101 puan seviyesini önemsiyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bakın biz şu an dolar endeksi tarafında 107 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmediğimiz sürece burada dolar endeksi hala zayıf duruyor. O yüzden ben dolar endeksinde bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizi öneriyorum. Bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.